Kusura bakmayın, telefonunuzu 2 dakika kullanabilir miyim? Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Açayım.
Tamam. Sağ olun. Alo. Ya baba ben gelmeyeceğim ya. Baba 25 yaşına gelmişim, ne sünnet olması ya? Ya askere gideceğim Allah aşkına, askere gitme zamanım gelmiş, bana ne ya? Bir de sünnetçi çıkarmış bana satır gösteriyor. Allah Allah. Yok bir de elektrikli testereyle kes, motorla kes. Vallahi diri diri keseceksiniz beni, diri diri keseceksiniz ya. Ben gelmiyorum. Ta İzmir'e geldim ben. Evet, İstanbul'dan kalktım, ilk uçakla İzmir'e geldim. O kadar korktum yani. Her hafta cumartesi pazar kaçmaktan sıkıldım ya. Allah Allah. Ne kuşbaşısı ya? Allah, gelmiyorum ben. Bana ne kardeşim, ben kedi sevmiyorum. Korkuyorum. Ben gelmiyorum. Burada erkek sığınma evine gideceğim. He. Parkta yatarım. Hadi kapat. Bu numarayı aramayın, arkadaşımın telefonundan arıyorum. He tamam, hadi kapat. Kızlar çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kalacak yerin var mı?
Kalacak yerim sokakta kalıyorum.
Kestireceğime sokakta kalırım daha iyi diyorsun.
He. Siz duydunuz mu?
Ha?
Duydunuz mu?
Kulak misafiri olduk diyelim.
Ya şey, pardon, kusura bakmayın, rahatsız ediyorum da. Telefonunuzu 2 dakika kullanabilir miyim? Şey, babamı aramam gerekiyordu. Neye güldünüz? Bir sorun yok değil mi? Şey var galiba burada tuş kilidi. Tamam. Alo. Baba. Ya bana ben gelmeyeceğim ya. Ben sünnet olmayacağım ya. Nerede miyim? Bostanlı sahildeyim. He, İzmir'e kaçtım. Bana ne? Bana ne ya? He. Dayımlarda kalacağım. Olmazsa burada parkta, banklarda yatarım ben. Kestirmiyorum kardeşim ya. Allah Allah. Arkadaşlarıma giderim. Bana ne? Acımayacak mı? Ya kimi kandırıyorsun? Ne acımaması ya? Ben gelmiyorum. Hadi. Hadi görüşürüz. Kızlar çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bana ben eve gelmeyeceğim ya. Kaçtım düğünden. Bana ne, bana çıkarmış sünnetçi testere gösteriyor ya. Ya bana ne kardeşim, kestirmiyorum ya. Kan benim, damar benim. O hastaneyi de başınızda yıkacağım zaten. Kasabı sünnetçi diye tutmuşsunuz adam 500 lira fazla vermemek için. Bana ne ya? 25 yaşıma gelmişim, ne sünnet olacağım ya? Askere gideceğim, askerlik zamanım gelmiş.
Ya bana ne be, ben bugün neredeyim? Alsancak'ta parklarda yatarım ben. Aynen. İzmir'e kaçtım. Sabah uçağıyla geldim. He, üstümde herkes bana bakıyor. Sokakta kalacağım. Beni aramayın. Ya da dayımlara geçerim. Bundan sonra böyle. Sünnetçi diyor pilava kaçacağız dedi. Beni korkuttu. He. He. Alo. Alo. Kapandı hanımefendi, çok sağ.
Hallettin mi?
Neyi?
Hallettin mi?
Hallettim, halletmedim ya.
Olmadı mı?
Biraz sıkıntılarım var biliyor musun?
Hmm, üzüldüm.
Ailem beni anlamıyor. Biraz yani aile içinde biraz problemlerim, sıkıntılarım var. Kesecekler beni. Diri diri kesecekler beni. Diri diri kesecekler.
Geç kalmışlar.
Neye?
Kesmeye.
Kesmeyin. Sen beni duydun mu ya şey?
Hmm,
O zaman fikrini alayım. Ne yapayım sence?
sen bilirsin.
Ben bilirim değil mi? Sonuçta herkesin özgür iradesi.
Aynen.
Oldu o zaman.
Yolun açık olsun.
Oldu, sağ olun. Çok sağ olun. Kızlar, kızlar. Ve ben bir telefonunuzu kullanabilir miyim 2 dakika? Telefonunuzu.
Sende varsa versin. Kısa sürecekse.
Kısa, he, kısa, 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 çok kısa. Alo. Baba. Ya baba bana ne ya, ben sünnet olmak istemiyorum ya. Sünnetçi satır çıkarmış gösteriyor ya. Bir de gel testereyle kes bari. Diyor falçatayla keseyim mi diyor. Çıkarmış bana takım çantasından testere gösteriyor ya. Bana ne ya, ben bugün eve gelmiyorum, dayımlara gideceğim. Nasıl peşime düştüler? Yerimi niye söyleyeyim ya? Ya kestirmiyorum kardeşim, zorlama ya. Kan benim, damar benim ya. Vallahi herkes bana bakıyor ya. Giydirdiniz bana bu sünnet elbisesini. Şapkaya bak ya, böyle şapka mı olur ya? Böyle şapka olur mu? Alo. Şu üstüme başımın haline bak. Herkes bana bakıyor. 25 yaşında sünnet mi olunur ya? He. Alo. Alo. Kızlar çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hayır yani anlamadım.
He. Neyi anlamadın? Nasıl?
Bu yaşa kadar daha olmadın mı? 25 yaşındayım dedin yani.
Ya baba bağırma ya. Niye bağırıyorsun ya? Ben sünnet olmayacağım. Özledim, evimi özledim ya. He. Kestirmiyorum ya. Kan benim, damar benim ya. Allah Allah. Oldu da bitti maşallah mı? Kim diyor onu? Ben dayımlarda kalacağım bugün. Gelmiyorum. Ya adam bana çıkarmış. Balta gösteriyor, balta. Elektrikli testereyi açmış gösteriyor ya. Diyor seni bununla keseceğim diyor. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Numarayı zaten aramayacaklar. Söyledim ben. Sünnet olmayacağım ben. Vallahi ilk uçakla İzmir'e geldim. Burada kaçıyorum. Bana ne kardeşim, kesmiyorum ya. Kan benim, damar benim ya. Kesmiyorum. Vallahi o hastaneyi başınıza yıkarım ha. Adam çıkarmış bana elektrikli testereyi gösteriyor. Kasap.
Yok bir de kıyma çektir mahalleye dağıt. Tövbe estağfurullah. Ne pilava katma. Ben gelmiyorum. Parkta yatarım ben. Aynen. Parkta yatarım orada, gelmiyorum ben. Kızlar çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sünnet derken yaşın için geç olmadı mı biraz?
Neye geçi? 25 yaşındayım ama olmak istemiyorum. He? Diri diri, diri diri adam kesiyorlar. Ne o? Yani olmama ayıp değil ki. Ayıp. He?
Dinen caiz değil ama.
Ne? Dinen caiz değil mi?
Evet.
Ne dediğini anlamadım.
Olmalısın bence.
Ne olmalıyım? İstemiyorum. Ailemden kaçtım, İstanbul'dan geldim. Buraya kaçtım. He. Kimse kimsenin iradesine, şeyine, düşüncelerine karışamaz sonuçta. Alır mısınız hanımefendi? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şey soracağım da hanımefendi. Bu şeye nasıl gideceğim ben? Alsancak'a geçeceğim ya. Feribotlar o tarafta mıydı? Ben İstanbul'dan geldim, bilmiyorum buraları da.
Tabii ki yalnız kart alıp kart basacaksınız.
Kart basacağım.
Geçiş için evet.
Tamam, tamam, çok sağ olun, çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Kızlar, biz aslında <laughs> şaka videosu çekiyorduk da. <clears throat> Normalde sünnetten kaçan biri değilim. Bak böyle durumlarda insanların tepkisi ne olur bunu ölçmek amaçlı. Dilerseniz yayınlamak istiyorum. Siz kamerayı gördünüz mü?
Göremedim ben. Nerede?
Bak tamam tamam, iyi günler, sağ olun. Ya biz aslında şaka videosu çekiyorduk da kameram vardı, arkadaşım oradan çekiyor.
Şaka.
Evet yani bu yaşta sünnet olan birini gördün mü sen?
Hayır.
<laughs> Arkadaşım oradan çekiyor. Dilerseniz yayınlamak istiyorum.
Tabii olur.
Teşekkür ederim, sağ olun.